Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda Roblox'ta meep City'deyiz ve bildiğiniz üzere geçen haftamızda bir tane ev almıştık. 10.000 para biriktirmiştik ve yeni bir ev almıştık. Bugün sizlerle beraber bu videoda o evi düzenleyeceğim arkadaşlar. Bir sürü eşyaları falan her şeyi yerleştirmeyi düşünüyorum. Çok uzun sürecek biliyorum. Hatun isimli arkadaşımızdan hediyeleri gelmiş. Aya'dan hediyeler gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada Join'ini bilenler var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Dilda gelmiş. Ondan sonra Begüm gelmiş. Unicorn Beyza'ya da hediyesi için teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Hediyelerimizi açalım ve evimizi eşyaları dizelim. Bayağı heyecanlıyım ben çünkü öncelikle çok uzun sürecek. Bunu biliyorum. Hem çok uzun sürecek çünkü ev çok büyük ve eşyalarımız da çok fazla. Bu arada Alice de joinlenmiş. Alice'e de merhaba diyorum. Bir tane ayna çıktı. Bir tane böyle bir yatak çıktı. Aa, telefon. İlk defa görüyorum bu arada bu oyunda telefon ben. Evet, şimdi bütün hediyeleri açma işlemi bitti. Karakterimi değiştirsem mi demiş. Bence böyle de çok güzel olmuş bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi şurada çok hızlı bir şekilde bunları toplayıp küçük küçük paralar kazanıyorum buradan. Bu arada arkadaşlar mahvoldum. 10.000 dolar biriktireceğim diye bu oyunda mahvoldum. Şimdi evimize giriyoruz ve eşyalarımızı yerleştirmeye başlayacağız. Siz bu kısmı hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler arkadaşlar.
Evimizin bütün eşyalarını yerleştirdik ve şimdi arkadaşlar sizlere de biraz önce yazdım. Hep beraber dışarı çıkalım ve yine aynı anda hep beraber evin içine girelim dedim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bayağı bir kalabalığız. Biraz önceki ekipten daha farklı arkadaşlarım da gelmiş, joinlenmiş. Hepinize merhaba diyorum. Elif burada, Winix Club var, Esra, Ceren, Begüm, Love Girl gelmiş, Hatice gelmiş, Ekin, Ceren, Uğur gelmiş. Hepinize de hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bu arada göremediklerime de onlara da hoş geldiniz diyorum. Bayağı uzun sürdü. Bu arada Reyyan da gelmiş. Onu da gördüm. Elif. Birçoğunuzu okudum sanırım arkadaşlar. Uğur'u da okudum. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın. Şimdi bu girişe, bu kapıyı buraya koydum bilerek. Dekor olsun diye duvara koydum. Burada kapıdan girdiğiniz zaman sağ tarafta sizi böyle bir yeşil perdeli bir bilgisayar ekranı karşılayacak. Bu şekilde buraya küçük bir alan yaptım. Kendime normal kamerası, yeşil perdesi falan bunları bu şekilde buraya yerleştirdim. Gelmiş yanıma bilgisayara bakıyor. <laughs> Ceren demiş ki sokak hayvanları da var demiş. Teşekkür ederim Ceren. Aynen öyle. Abla iyi çekimler. Yaprak. Yaprağı okumamıştım bu arada. Yaprağa da hoş geldin diyorum. Şimdi şöyle bir şey. <laughs> Elinde baltayla ne yapıyorsun? Çok tatlısın. Burada böyle bir odamız var, tamam mı? Bu odayı ne yapsam diye çok düşündüm. Çünkü elimde bu şekilde eşyalar çok vardı. Mesela koltuk gibi, çekyat gibi bir oturma odası gibi eşyalar çok vardı. Bu şekilde böyle buraya tatlı bir oda yaptım. Of çok rahat koltuk demiş Yaprak. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bu odayı bu şekilde yaptım. Şu kenarda bir soba koydum. Sobayı zaten sevdiğimi biliyorsunuz. Burada bir tane top havuzu var. Bir arkadaşımız mısır makinesi hediye etmişti. Onu buraya koydum. Burası da tamamen oyun salonu gibi düşünebilirsiniz. Yani kocaman bir salon ve bu salona tamamen böyle eşyalar koydum.
Cookie isimli arkadaşımız bir kap su bir kap mama koyalım demiş ve kamu spotu yazmış. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Adımı okur musun lütfen demiş. Hepinizin isimlerini okumaya çalıştım. Bu bölgede küçük böyle bir bebek alanı gibi bir şey yaptım. Hem kendi yatağımı hem de orada küçük bir bebeğinizi yatırabileceğiniz bir beşik koydum. Burada da böyle rengarenk bir parti halısı vardı. Onu da buraya koydum. Gerçekten çok tatlısınız arkadaşlar. Ben de hepinizi çok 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 seviyorum. Abla neredesin demiş Melomi isimli arkadaşım. Buradayım işte. <laughs> Yanındayım, beni görmüyor musun? <laughs> Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Öncelikle buraya bir aynam vardı fazla. Bu köşeye böyle bir şey koydum. Burası da tam bir zengin banyosu arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi kocaman bir oda. Bu evi yapmak için kaç saat uğraştı, like atın demiş. Teşekkür ediyorum. Fışıklı küvet, aynen yaprak. Fışıklı küvet bu oyun sayesinde çıktı. Hatun da burada. Asliko gelmiş. Salla salla salla. <laughs> Şimdi ben elime mısır aldım. Nereden aldın diyeceksiniz arkadaşlar. Alt kattan aldım. Bu arada iki katlı evimiz var ha. Bayağı zengin evi yaptık arkadaşlar. Bayağı uğraştık. Yani çünkü böyle biz girdik. Ben böyle başladım ev düzenlemeye falan. Bazı arkadaşlarınız hep böyle üstüme bindiniz. Oyunu bug'a soktular. <laughs> Sonra server çöktü. Baştan girdik. Bir daha çöktü. Bir daha girdik. Gayet güzel oldu. Sen benim ailem gibisin demiş Esra. Çok teşekkür ederim. Sizler de benim ailem gibisiniz. Bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Love Girl'ün ismini okumamıştım sanırım. Onun da ismini okumuş olalım. Eğer ismini okumadığım arkadaşlar varsa bakın heceleye heceleye tane tane söylüyorum. İsmini okumadıklarım varsa lütfen kırılmaca gücenmece olmasın arkadaşlar. Şimdi bu katta bu şekilde bence gayet hoş olmuş. Yani bir de o kadar çok hediye etmişsiniz ki eşya, onları bütün hepsini kullanmaya uğraştım. Burada da böyle bir bal kabağı var. Bu da çok güzel. <laughs> Burası çok rahat. Burayı kaptım demiş. Yaprak. Ben de geleyim yanına Yaprak. Ama gelemiyorum çünkü tek kişilik. Maalesef ki bu hamak tek kişilikmiş. Neyse ben de böyle burada dans ederim. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Hoş geldiniz diyor. Şimdi sanıyorum ki <laughs> Asliko isimli arkadaşım da burada. Sizin şu şirinlikleriniz var ya arkadaşlar. O kadar tatlısınız ki yerim hepinizi. Buraya böyle birkaç tane spor aleti vardı. Onları oraya koydum. Yürüme bandı falan filan gibi o köşeye.
Kaç kere server çöktü, like atın demiş. <laughs> Evet, gerçekten ben de biraz önce onu anlatmıştım. Mutfağa giriyoruz şimdi. Oo, afiyet olsun. Uğur'la Ceren. <laughs> Tıkınırken yakalandım demiş. <laughs> Gerçekten de. Tıkınırken yakaladım sizi Ceren'le Uğur. Hepiniz çok tatlısınız arkadaşlar. Sizler de iyi ki varsınız. Bu arada kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız için, henüz daha abone olmamış arkadaşlarımızdan da lütfen bir hesap açıp abone olmalarını çok rica ediyorum arkadaşlar. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Hıçkırık tuttu mu demiş. <laughs> Hıçkırık tuttu demiş. Cookie isimli arkadaşımız kamu spotu, sokak hayvanları da var, onlara mama verelim demiş. Cookie teşekkür ederim, yüreğinden öperim senin ben. Abla fotoğraf demiş. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? 3-4 saattir bu oyundayız. Fotoğraf çekebilen olmadı. <laughs> O kadar kalabalık ki. Maalesef ki arkadaşlarımız da sağ olsunlar zaten fotoğraf çekmek isteyen birine izin veremiyorlar, vermiyorlar. O yüzden maalesef ki çekebilmeniz çok zor oluyor. Buradan da arkadaşlar mesela elma varmış, üzüm, muz. Evet. Elma alabiliriz mesela. <laughs> Like atmayanı dövüyoruz demiş. <laughs> Şimdi evimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. İyi ki varsın demiş Yaprak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. En az 3 saat falan sürdü arkadaşlar. Rahat 3-4 saat sürdü. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlara bırakabilirsiniz oyun önerilerinizi ve beğendiyseniz bu videoyu da kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın ve sokak hayvanları da var. Sokak hayvanları lütfen unutulmasın. Dans durmuyor diyor. <laughs> Hoşçakalın, bay bay.